Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> yine bu ekşi şekerlerden yiyeceğim. Şu kırmızı olan. Ben bunu niye hep her videoda unutuyorum ya? Şey yapmayı unutuyorum. Her videoda unutuyorum ben. Ben bunu niye her videoda unutuyorum bilmiyorum. Şu kapıyı kapatmayı unutuyorum. Dışarıdan ses geliyor, sonra video çekemiyorum. Şunu yiyeceğiz. Yine. <clears throat> Bu Kaufland'da bir de Müla'da var. Önceki videoda da söyledim. Bu sefer farklı bir şey yapacağım. Bu sefer farklı bir şey yapacağım. Hepsini tek tek ağzıma atacağım. Ya da tek tek yiyeceğim. Bu arada bugün <clears throat> öğretmenimiz geldi. Öğretmenimiz geldi. Yani normalde başka bir öğretmen geliyordu. <coughs> Normalde başka bir öğretmen geliyordu şeylerimize. Ya sonra dolma falan getirdi. Öğretmen niye dışarıda durun dediğini ben anlamamıştım. İkinci teneffüste dışarıda durun demişti. Anlamamıştım niye olduğunu. Meğersem öğretmen gelmiş. Öğretmenimiz geldi. Orada Melih var mıydı bilmiyorum. Vardı galiba. Aynen vardı. Bunları arkadaşlar tek tek yemeyi düşündüm. Hepsini birden yiyince sadece bir ekşi olurum. Dilim böyle yiyeceğim. Dilim garip olacak. Olduğunda açacağım, böyle daha şey olacak. Bu sefer 4 şeyde açmadım. Bu sefer 4 dakikada açmadım. Bir tane de buraya koydum bakın. Bu sefer 2 dakika, bu sefer 2 dakika 15 saniyede açtım. <laughs> Nereden biliyorum derseniz. Şurada ben şu anda bir yerden çekiyorum. Üstte şurada şey gözüküyor. Süre gözüküyor. Siz tabii görmüyorsunuz şu anda videoda. Arkadaşlar. Şöyle hepsini yan yana koydum. Yer. Hayır. Elini göstereceğim. Elini göstermek zorunda.
Şimdi bunları tek tek yiyeceğiz. Ama yemeden yiyoruz. Kırmızıdan başlıyorum. Ama yemeden önce abone ol. Kanalıma abone olup like, bu videoya like atmayı unutmayın. <clears throat> Bu videoya like gelirse yani arkadaşlar kanalıma abone olun ve like atın. Ben sadece sizden bunları istiyorum. Yani abone olmanız daha önemli ama like atsanız da olur. Zaten 135 abonemiz var yani. Tamam, şimdi tek tek yiyeceğiz. Dur şunları çekeyim hemen önüme. Şimdi gösterebilir miyim bir deneyeceğim. Heh, gözüküyor. Az da olsa. Bunlar niye düşüyor ya? Yine düştü bak. Elimde. Tamam. Kırmızıdan başlıyor. Abone ol oğlum. Video like at ya. Bak. Abone ol. Like at. Hiç zor bir şey değil bu. Ha, alttaki şöyle bir şey var. Ona basacağım. <clears throat> Bir de abone olacaksın. Bu zor mu? Zor mu? Zor mu? Değil işte. O yüzden. X. Abi videoyu durdur git ya. Video falan atmıyor ki. Neyse. İnternet bile gitmiyor ya. İnternet bile gitmiyor. Hı, abone olunca, abone ol like atınca ne oluyor? Bana hiç like atmıyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Onu mu yapmıyor? Yok. Yok, kırmızıdan başlıyoruz dedik. Kan gitti. Bak abone olmuyorsunuz. Onun da neyse. Bokunu çıkar. Abartmayın. Burada kırmızı. Abone ol. Bu bana hala ekşi geliyor bu arada. Ben bundan bu arada her gün 4 tane falan yiyorum. Ona rağmen hala ekşi geliyor bana. Oy. Gözüm şöyle oldu.
Oğlum gözüm sulandı lan. Oğlum gözüm kırmızılaştı. Ben yediğimde daha önce, bundan önceki videoda da öyle olmuş muydu? Bakın şu gözüm kırmızılandı. Bak gözlerim kırmızılandı oğlum. Çok fark edilmiyor ama bakın. Pembeleşme var. Gözüm kızardı oğlum. Ama çok güzel. Bak, önce ekşi sonra yine çok güzel oluyor. Yani çok tatlı oluyor. Bu videonun sonunda mavileri yiyince bu videonun sonunda yine de mavi olacak gibi gözüküyor ama neyse. Yine takis yemişim gibi olacak ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Amazon'da falan takis var diyorlar. Bu bakacağım. Ama ya olmazsa internete bakacağım takis sipariş edebileceğim mi diye. Olmazsa Türkiye'den harcarım. <laughs> Atıyorum. Buna tepki vermemeye çalışacağım. Arkadaşlar tepki vermedim. Gözlerim hala kırmızı. Gözlerimin kırmızılaşması konuşamadım. Gözlerimin kırmızı ama konuşamıyorum. Gözlerimin kırmızılaşması hala geçmedi. İkisini bir daha atayım mı falan? Tek ekleyeceğiz. Bundan önceki videoda delilik yapıp dördünü de yemiştim.
Dilimi sürtünce bile çok ekşi. Bunun bak nasıl olacak biliyor musunuz? Bunun nasıl bir şey biliyor musunuz? Ekşi yüzler var ya hani Türkiye'de. Yani ekşi bir sakız. Yiyorsunuz hani böyle yüzünüz buruşuyor falan. Onun şeker hali. Ekşi yüzler Türkiye'de sakızdı. Bunlar şeker hali. Ve yurt dışındaki yani. Çok garip bir şey. Deneyeceğim lan, şöyle atacağım. Yanına bundan sonrakini deneyeyim. Bunu yaladım. Toz falan yapışır. Arkadaşlar. Yok. Bunu böyle deneyeceğim. Hayır. Arkadaşlar bu yere düştü. Ben bunu yıkayıp geliyorum. Ben 5 dakikaya geleceğim. Arkadaşlar keşke konuşamam. Arkadaşlar keşke yıkamasaydım. Yani böyle yapmasaydım. Çünkü üstündeki ekşisi gitti. Şimdi ekşi gözüküyor hala ama. Lan. Lan burada hala ekşi gözüküyor. Ama değil. Bakın. Ha, hala ekşi lan. Oh. Hala ekşi. Aa. Bir tane adam vardı ya. Bir tane adam. Konuşamadım. Bir tane adam vardı, hatırlıyor musun? Bir tane Allah'ım yarabbim, konuşamıyorum. Bir tane adam var biliyor musunuz? Böyle.
Böyle dişlerinin ortasına koyuyor. Şöyle. Sonra ağzına alıyor böyle. Hatta çikolatayı falan şey yaptı. Şu anda yapamıyorum montajlı bir şekilde. Süper Soda yapmıştı ya, onun gibi bir şey. Oo! Bunu sakın ıslatıp yemeyin. Yani ekşiliği biraz geçiyor ama daha ekşi oluyor. Bak bu şeker nasıl olacak biliyor musunuz? Üstünde ekşiliği var ya. İçinde de ekşiliği olacak. Mükemmel oluyor. Güzel gözlerime bakın. Burası yatak. Ben burada uyuyorum. Arkadaşlar şimdi <clears throat> bu arada bu arkadaşlar bu arada bu videonun fotoğrafı olacak. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani çok yani ekşi ürün bildiğin yurt dışındaki var yani çok ekşi. Hadi görüşürüz. Abone olun. Like atmasanız da olur ama abone olun. Hadi görüşürüz.